Hocam Türkiye'de bütünleyici tıp denilince bu alternatif tıpla bütünleyici tıp aynı şey midir?
Hayır, alternatif tıp diye bir şey yok. Aslında hiçbir şeyin alternatifi yoktur. Bu tamamlayıcı e, tıptır. E, normal e, bir uygulama olan e, Batı tıbbı denilen ilaçlı uygulamanın e, tamamlayıcısıdır, bütüncül tıptır.
Anladım. Peki bütünleyici tıpın Türkiye'de oturmuşluğu ne düzeydedir? Çünkü bilim buna biraz temkinli yaklaşıyor gibi bir durum söz konusu.
Evet, evet. Şimdi şöyle, aslında e, Batı tıbbı e, denilen bir şey, hani ilaçlarla olan tedavi sadece e, bunu yönelen bir kesim var tıp dünyasında, sağlık dünyasında da.
Hı hı.
Ama bunun dışında da sadece gelenekçi tedavi denilen e, bir gelenekçi tedavi ile tedavi ettiğini düşünen bir kesim de var. Aslında ikisini birbirine ayırmamak lazım. Biz ilaçlarla yine yerine göre tedavi edelim. Bu tedavinin yanında e, fiziki, zihinsel ve ruhsal olan birçok alanlarda da bütüncül tamamlayıcı tedavi dediğimiz diğer uygulamaları da devreye sokmamız gerekiyor.
Bunun dünyadaki örnekleri e, ne durumdadır?
Evet.
Türkiye'yi orayla kıyaslayacak olursak, mesela Rusya'da sanırım e, bütünleyici tıp konusunda.
Evet, özellikle manipülatif tedaviler Rusya'da daha ön planda.
Hı hı.
Bununla beraber e, Almanya'da, özellikle Avrupa'da e, bu nöral terapi dediğimiz uygulamalar, akupunktur uygulamaları da üç hekimden e, ikisi mutlaka uygulamakta. E, en son İrlanda'da iki sene önce ağrı kongresine gitmiştim. Oradaki ağrı tedavi sunumlarında artık sadece ilaçlarla tedavi değil, bununla beraber e, tamamlayıcı tedaviler, bütüncül tedaviler dediğimiz nöral terapiyle e, ve aynı zamanda da akupunkturla, e, bunun yanında proloterapi ile tedaviler de konuşuldu. E, aslında e, artık dünyada sadece ilaç tedavisi e, değil, e, insanın tedavisi bir bütüncül e, olarak ele alınıyor ve tedavilerde de bunu e, uygulaması uygun görülüyor. E, bu Çin'de e, uzun süre akupunktur zaten e, hakim durumda ama sadece akupunkturla biz bütün e, hastalıkları tedavi edemeyiz. Veya sadece nöral terapiyle bütün hastalıkları tedavi edemeyiz. Onun için biz aslında e, gelen kişiyi hasta olarak değil, kişi olarak bakmamız lazım. Hastalık olarak değerlendirirsek sadece hastalığa odaklanırız. Bu e, doğru bir karar olmaz. Kişinin ihtiyacı ne? Önce rahatsızlığı ne? Bu rahatsızlığı hangi hastalık tedavisiyle tedavi edebiliriz? Bu önemlidir bizim için. Onun için biz kişi geldiği zaman onu bir bütün olarak değerlendirir. Bazen hakikaten ruhsal olarak çok Depresif, anksiyetik durumlar vardır. Önce onu ben akupunkturla tedavi ediyorum. Bunun dışında e, ozon tedavisiyle de hücre bazında oksijenizasyonu arttırıyorum ve önce kişinin kendini daha iyi hissetmesi, içsel enerjinin denginin sağlanmasını sağlıyorum. E, ondan sonra ilaç tedavimizi de aynı zamanda devrede e, sokuyorum ve beraberinde götürmeye çalışıyorum. Yani biz ağrı oluştuğu zaman, ağrı artık sadece e, bizim için bir problem değildir. Ağrı aslında vücudun sinyalidir. Hastayım ben diye bağırıyordur vücut. Bu sinyali siz kapatırsanız e, bu hastalıklı doku iyileştiği anlamına gelmiyor. Sadece siz bunu hissetmiyorsunuz. Onun için e, bir ağrı oluştuğunda araştırdığımızda nerede vücudun hangi organında bir patoloji olduğunu e, anladıktan sonra biz ne yapacağız? Bunu tedavi ve tamir etmek, onarmak. E, bunu artık dünya e, sadece ilaçlarla yapmıyor Murat Bey. Bunu dünya e, artık e, hücrenin kendisini kullanarak, gerek kök hücreyle, kişinin yine kendi dokusuyla, e, gerekse e, yara iyileşme mekanizması olan proloterapiyle, e, çünkü yeniden orada e, yara ve sağlıklı bir iltihap oluşturuluyor, mikropsuz iltihap oluşturuluyor. Vücut onu orada bir yara varmış izlenimi uyandırarak bütün dokular geliyor oraya onarmaya başlıyor. Yeni kolajenite, yeni doku oluşumu sağlıyor. Yine vücut kendi onarıyor bunu bakın. Bunun dışında mezoterapi var. Mezoterapi de derinin orta tabakasını kullanıyoruz. Burada ağrı tedavisinde e, ağızdan aldığımız ilaçlarla hastalıklı dokuya gidene kadar sağlıklı dokular da etkileniyor. Ne oluyor? Midemiz rahatsızlanıyor, mide asitesi artıyor, mide gastritleri neden oluyor ağızdan alınan yüksek doz ilaçlar. Karaciğerde yağlanma yapabiliyor, böbreklerde fonksiyon kayıpları yapabiliyor. Bunu, bu nedenle biz aslında mezoterapide ağrı alanında kullandığımız zaman çok küçük dozlarda e, yeterli düzeyde ilaç karışımını hazırlıyoruz, özel karışımlar. Sadece nerede problem varsa oraya, derinin orta tabakasına veriyoruz. Derinin orta tabakası çünkü kan ve damar yönünden zengindir. Ve oraya verdiğimiz ilaçlar e, hedef dokuya direkt olarak kan yoluyla ulaşıyor. Aynı zamanda uzak bölgelere de ulaşıyor.
Hı hı.
E, onun için biz mideye zarar vermeden, diğer dokulara, organlara zarar vermeden sadece hedef organa, hedef alana çok küçük mikro düzeylerde verdiğimiz dozlarla e, çok kısa sürede etkili bir cevap alabiliyoruz. O yüzden mezoterapi kullanıyoruz. Ha, mezoterapi sadece o mu? Değil. Dermokozmetik anlamda daha yoğun kullanıyor. Cildimizin kolajenitesinin artması, saç köklerimizin daha e, besleyici olması, daha e, kendine gelmesi gibi durumlarla e, biz e, aslında Derini, deriye, saç derimize, derideki özellikle orta tabakasındaki kıl foliküllerine vereceğimiz vitamin, peptit, kolajen ve proteinlerle ne yapıyoruz? Oranın beslenmesini sağlıyoruz. Bu aynı zamanda da cildimiz için de geçerli. Bu bölgedeki e, uygulayacağımız e, ürünler aynı toprağa e, gübre atmak gibi vitaminini arttırıyor, proteinini arttırıyor, beslenmesini arttırıyor. Hazır hale geliyor.